Ay yuyal, bak. ay bak. Ma bak ma bak ma bak ma bak. Ay sağ ol dön da arıyor böyle. Bağrıya bura bax. Ağ ah, ah, ah. maşındır da o da. <laughs> Bak, bax, bax, kaqa da sürür bax. <laughs> ha, sür. Döndür kakanın yanına git kakağın yanına git kakağın yanına Orası döndür gel bari döndür Döndür <laughs> döndür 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 Ay sağ ol Möhkem sür diyorum möhkem sür Ay Ay sür Polis maşınıdır bu. Ağzaqanad adamı yiyir real. Bura çarpışdırma, yaxşı? Möhkəm sür görün, möhkəm sür. Ha, ha, gözəl. Ne? Deli, din din diye. Ding ding ding. Evet, <laughs> ya, saçıldım. Yo yandır. Hə, sür. Başa qazı bas. Qarşı zarı. Ayar şam. Ayar şam yanmır. Qaz ver də. Bas da bu şeyi. İşləmir. Zəref qaz tutarıxdım. Aynıcə. Nicat. Aynıca. Ha, sür Rəya. Zaryad qazıtdı be. Ola bəs onun batareyan daşı olmuşdur. Və e sən bunu sparsi tərbiətmisən? Gəl. Ay, gəl, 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 sür, sür, işləyir. İşləyir də, işləyir, sür. Rəya ilə yarış görüm, Rəya ilə yarışın. Sparsi tərbiət. Gəl bunu. Tez ol. Dön yarışa, Rəya ilə. Dön yarış. Görsən, koy mən döndərəm. Hə, sən də onda. Koy gözde royal gelsin gözde. Hay döndardı, döndardı bu. Kakan <laughs> yanına sür. Ha, sür. Sür görün. Ha, yarışın Rıfat, yarışın. Gözde al, gözde koy da sas. Ha, davay. Bir, bir, iki, üç. Gitti. Sen rüyalı mı yaşıyorsun? Rüyalı ki <laughs> Basma da onu basma Ha sür Ufak tez sür ufak tez sür <laughs> Möhkem sür Möhkem sür Möhkem sür